Abim konuştu.
E, bu arkamızda gördüğünüz halı e, bir ressam tarafından, Gizem Aytaş tarafından yaptırıldı. E, biz Ağırnas'ta işte Mimar Sinan'ın doğduğu yerde bir de Halıcıoğlu olarak, e, dedem halıcı olduğundan dolayı e, Sinan'ı en iyi bu şekilde ifade edip hem de e, ata mesleğimiz olan halıcılığı bu şekilde yaşatmak adına e, işte üzerinde Süleymaniye, e, köklerinde, temelinde Sinan'ın olduğu bu silüeti e, çizdirdik halı üzerine akrilik ve sprey boyayla. E, sağ olsun ressamımız güzel bir çalışma yaptı. Konağımıza da güzel e, bir görsel oluşturdu. Gelenlerin de dikkatini çekiyor. E, bu şekilde.
Ne zaman yapıldı bu?
E, bu dört beş ay önce yapıldı. dört beş aydır burada sergiliyoruz. E, buraya aslında e, odanın bir tanesini Sinan'la alakalı e, sergi açmayı düşünüyoruz. Gelen misafirlerin görmesi adına. E, farklı Sinan'ın çalışmalarının olduğu resimleri ve bu halıyla birlikte bir anı olarak Sinan odası olarak yapmayı düşünüyoruz.